Arkadaşlar merhaba. İyi hafta sonlarınız olsun. En güzel günler sizlerin olsun. Şimdi arkadaşlar bilanço dönemi yaklaşıyor. Şimdi bilanço dönemi yaklaştıkça hisse bazlı hareketlerin daha fazla öne çıktığını görüyoruz. Özellikle bilançosu iyi gelecek hisseleri sizlerle burada paylaşmak istedim. E, ve bilançoda sıkıntı yaşayacak, bilançoya kadar hisselerimizi tutalım mı veya şu an alım yapalım mı gibi böyle sorular çok geliyor. Onun için bu e, ortamda sizlere bilgilendirme amaçlı küçük bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, yavaş yavaş e, birkaç tane e, şirketin bilançosu geldi ve bu ay sonu itibarıyla ve önümüzdeki haftanın ortasına kadar birçok hissenin bilançoları artık gelecek. Şimdi baktığımız zaman e, üçüncü çeyrekte en çok bilançosu iyi geleceğini tahmin ettiğimiz ve e, elimizde hissesi var ise bu hisseleri bir miktar daha tutarak bilançolar takip edilebilir. Bilançolar geldikten sonra ise ben bu hisselerde bir miktar bir yatay hareket e, ve bir miktar dalgalanmalar olacağını tahmin ediyorum. Onun içindir ki bilançosu geldikten sonra veya geldiği gün veya gelmeden bir gün önce bu hisseler e, oraya kadar e, hareketli olacaklardır ve büyük bir performans göstereceklerdir. Onun için o hisselerden bir miktar çok uzun vadeli değil, kısa ve orta vadeli ise tutuyor isek o hisseyi en azından yüzde elli altmışını nakite çevirmenin ve bu dalgalanmalarda, sert düşüşlerde alım fırsatı verdiği zaman alım yapmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Şimdi hangi hisselerde daha çok e, böyle bilançosu güçlü gelir diye düşün, e, söylediğimiz zaman öncelikle e, kötü gelmesini tahmin ettiğim veya sıkışık muallakta böyle kararsız kaldığımı önce söyleyeyim, sonra iyileri söyleyeceğim. Mesela petrokimya sektöründe özellikle Petkim, işte bu nafta e, üretimindeki sıkışma ve sıkıntılardan dolayı bir baskılamanın olduğunu düşünüyorum. Endeksin dört bin liraya yaklaşmasına rağmen e, on beşin üzerine gelen Petkim'in bir geri çekilme yaşadığını hep birlikte gördük. Ve bunda e, ben Petkim'de öyle güçlü bir bilançonun, e, çok aşırı bir güçlü bilançonun geleceğini tahmin etmiyorum. E, petrokimya sektöründe peki e, Petkim ve bunu e, Buna benzer şirketlerde mesela Aksa var, işte Sasa var. E, bunlarınsa yani bir Petkim kadar olmasa da bunlarda da bir acaba bir durağanlık olur mu diye böyle izliyorum. E, Sasa daha iyi yönetilen bir firma, daha güçlü bir firma olarak gözüküyor. Yani e, zaten Cuma günü de kapanışta da güzel bir kapanış yaptı. Daha e, iyi olacağını, e, Aksa'nın da e, farklı bir e, kriterlerde işlem yaparak yine e, bu e, akrilik konusunda e, birçok e, büyük firmayla anlaşmaları var. Avrupa'da ki neredeyse birinci, ikinci sırada olan, Türkiye'de birinci kendi sektöründe olan firmanın bir müddet yatay olacağını düşünüyorum. Onun için takip etmekte fayda olacaktır. İkinci e, mevzu ise döviz ile işlem yapan büyük firmalar var. Bir de T L ile alıp e, T L ile satıp döviz ile alan ürünlerini yapan firmalar var. Mesela döviz ile alıp T L ile satan firmalarda az da olsa bir sıkıntı olabilir. Yani kötü firma düşecek anlamı taşımasın. Yani bir sıkıntı olabilir. Eğer o firma T, e, dövizle alıyor malı, T L ile satıyorsa, mesela örnek vereyim bir Teknosa ne yapıyor? Dışarıdan teknolojik ürünler alıyor ama T L ile satıyor Türkiye'de. Fakat ne yapıyor? Perakende sektöründe kendi ürününe zam yapıyor ve bu zam yaptığından dolayı herhangi bir şekilde etkilenmiyor. Bunlar da eğer perakende e, böyle e, sektöründe olan böyle ürünlerini satıp döviz ile alıp T L ile satıp T L ile sattığı ürüne zam yapıyorsa ben de onca, bence onda da pek fazla bir sıkıntının olacağını düşünmüyorum. Ama döviz e, dö, T L ile alıp dövizle satan, dövizle alıp dövizle satanlar tabii daha avantajlı, daha pozitif etkilenecekler. Bunlar da var zaten. Bunları araştırabilirsiniz. Peki bilançosu iyi gelecek sektörler dedik. Oraya tekrardan dönelim. Videoyu fazla uzatmayacağım. Şimdi görüyorsunuz, birincisi her zaman defalarca söylediğim iki bin yirmi bir yılının Ekim ayından beri iki bin yirmi iki yılının enerji sektörü olacağını arkadaşlar korkmayın. Elinizden geldiği kadar portföyünüzde mutlaka enerji hissesi üç beş tane bulundurun. Bunlar çok güçlü bilanço, bilanço sezonu geçirecekler ve bir dünya bir enerji krizinde, işte Rusya-Ukrayna savaşından dolayı etkileniyor ve enerji, elektriği görüyorsunuz fiyatı kilovatı kaça çıkmış. Hala da bunlar müthiş muazzam bir kar açıklayacaklar. Ve bunlarda hisse bazlı hareketler yeterince oldu, olmaya da devam ediyor. Ha, olacak mı? Bence bilanço sezonuna kadar da bu şekilde hareketler yapacaklardır ve devam edecekler ve güçlü bilanço açıklayacaklardır. Peki bu güçlü bilanço açıklarından ne olur? Bence bir, birkaç gün, üç gün, beş gün veya bir hafta, on gün artık neyse bir miktar daha gidip ondan sonra bir düzeltme hareketinin ve bir dalgalanma hareketinin olacağını düşünüyorum bu hisselerde de.
İşte ondan sonraki en büyük e, bilançosunu beklediğim e, firmalardan e, şirket grubuna girdiğimizde perakende ve gıda sektörü. Her zaman söyledim. Perakende, gıda, enerji ve ulaşım. <coughs> İşte perakende gıda e, sektörlerinde işte ne söyledik? E, BİM, BİMAŞ, e, Migros, e, bunlarda da e, Şok Market, e, Yayla Gıda, e, Konfort Gıda, yani çok var yani aklıma e, şu anda gelenleri size e, paylaştım. Ya bunlarda da e, çok güçlü bir bilanço beklentisini e, geleceğini düşünüyoruz. Ve bunlar da zaten yeterince primlendi ve bence bir miktar daha primleneceklerdir. Çünkü çok büyüdüler, karları muazzam, zararda olup kâra geçenler var ufakla olanlardan. Ve bunlar da e, bir miktar yukarı gitmeye devam edecek ve bilanço açıklandıktan sonra da bir miktar gitse de bir düzeltme hareketi olabilir. Düzeltmelerin alış fırsatı olacağını kısa vadede düşünüyorum. Uzun vade düşünenler için ise bence herhangi bir problem yok. Ben bunu temettü emekliliği olarak veya emekliliğime kadar veya üç beş sene tutacağım bu hisseleri diyorsanız bence hiç e, yerinden oynatmayın. Ama kısa vadeciyim ben al satçıyım diyorsan bilanço sezonuna kadar hareket devam edebilir. Bilanço geldikten sonra birkaç günde hareket edebilir. Ondan sonra bir yatay ve düzeltme hareketleri içerisinde olabilirler. Ondan sonraki e, şey ise ulaşım sektörü arkadaşlar. Ulaşım sektöründe de zaten gördük bir Türk Hava Yolları, bir Pegasus, bir T A V, bir Çelebi Hava Yolları. Yani hep söyledim zaten. Türk Hava Yolları'nın kargo şirketinin olması, yaz sezonu bitse bile turistlerin Türkiye'ye aktığını siz de gördünüz. Tarihi rekorlar kırıldı ve bunların da kış turizmine de hizmet edecekleri için ben bunlarda bir müddet daha hareket olacağını düşünüyorum. Ve çok güçlü, muazzam bir bilançolar getireceklerdir. Özellikle Türk Hava Yolları ve Pegasus. T A V belki biraz e, istenilen performansı göstermeyebilir. Ama e, eğer Türk Hava Yolları yüz seviyesi üzerinde kapanışa devam ederse yüz. Şu anda üst direnç noktası oluştu. Geçti ama tekrardan geriye bir çekilme yaşadı. Tekrar yüz seviyesi üzerine atıp birkaç gün yüz seviyesine yüz bir, yüz iki, yüz üçlerin üzerinde kapanmaya devam ederse benim orta vadedeki hedefim Türk Hava Yolları'nda yüz elli T L'ler olacağını düşünüyorum. Pegasus da keza aynı şekilde hareket etmeye devam ediyor ve mu-, mu-, muazzam bir kar gelecektir. Onda da üçüncü çeyrekte takip edilebilir.
Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar şimdi kafanızda bir soru oluşmuş olabilir. Acaba ben şimdi bunu satayım mı yoksa buradan alayım mı? Yani benim kendi şahsi fikrim, bak yatırım danışmanlığı ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim elimde mesela şu anda bir ulaşım sektörü veya enerji veya gıda var ise ben kısa vadeci isem ben bu hisseleri bilanço sezonuna, bilanço açıklanana kadar tutarım. Bilanço açıklandıktan sonra bir miktarını realize ederim ama bir miktarını tutarım. Sert düşüş ve dalgalanmalar olacaktır. Olduğu zaman ise ben bunları tekrardan aşağıdan kademeli olaraktan, kademeli bak mesela atıyorum otuz liraya geldi bir hisse, yirmi sekize düştü. Satmış olduğum yüzde altmışın yüzde on on beşini alırım. yirmi yediye düştü, yüzde on beşini alırım. yirmi beşe yirmi dörde düştükçe alır ve geri kalan e, satmış olduğum miktarı orada tamamlayıp hem lot fiyat lotumu artırırım hem de o hisseden çıkmam, güveniyorsam o hisseye devam ederim. Bu bir tane örnekti. Bunu söylemek istedim arkadaşlar. Bir de e, bu videodan sonra arkadaşlar birkaç tane hisseyi analiz ettim ve bu hisseleri de videosunu çektim. Onu da sizlere yayınlayacağım. Onu da takip etmeye devam edebilirsiniz. İkinci önemli nokta arkadaşlar, benim videolarımın altına bir WhatsApp numarası yazıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla kazanmak için WhatsApp numaramız bu. Buradan işte falan filan diye yazanlar var. O kadar engellememe rağmen, o kadar uğraşmama rağmen ben başa çıkamadım. Yani numarayı değiştirip tekrar yazıyorlar. E, değişik enteresan bir numara. O kişi ben değilim. Kesinlikle o kişiye itibar etmeyin. Bunu da buradan sizlere söylemiş olayım. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sadece bir bilgilendirme amaçlı video oldu. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.